Galaxy S yirmi dört Ultra, S yirmi dört serisinin en iyi telefonu değil mi? Hayır. Eğer bu seriden bir telefon almayı düşünüyorsanız almanız gereken cihaz S yirmi dört Plus. Çünkü Ultra'nın yaptığı şeylerin neredeyse tamamını yapabiliyor. Hem daha kolay, hem daha hafif, hem de yirmi beş bin lira daha ucuz. Tabii ki aralarında farklar var ama bu sizin için ne kadar önemli? Yani ne kadar gerekli, ne kadar kullanacaksınız bu farkları? Eğer S yirmi dört serisindeki cihazlardan birisini almayı düşünüyorsanız bu videonun düşüncelerinizi bayağı bir değiştireceğine inanıyorum. Eğer abone olduysanız hızlıca başlayalım. Dostlar, öncelikle S yirmi dört Ultra gerçekten güzel bir cihaz. Yani uzun süre S yirmi üç Ultra kullanıp cihaza aşık olmuş birisi olarak söylüyorum. S yirmi dört Ultra'nın hakkını yemeyeceğim. Ama bu farkı, bu kadar büyük bir cihazı gerçekten verimli şekilde, parasının hakkını verecek şekilde kullanıyor muyuz? Bunu bilmemiz lazım. Örneğin S yirmi dört Ultra'nın altındaki bu S Pen adını verdiğimiz kalemi hayatınızda kaç kere kullandınız? Benim tek kullandığım şey, hani tükenmez kalemlerle oynarken böyle çıt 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 böyle ses yaparız ya keyfine. Anlık bana ses keyif olsun diye. Onun dışında çok az noktalarda kullandım. Tabii günlük hayatınızda ne bileyim bir şeyler çiziyorsunuzdur, çalışırken yazarak not alıyorsunuzdur. Bunu yapıyorsanız başka, ona bir şey diyemem. Bunların yanında galerinizde yüz x zoom yaptığınız kaç tane görsel var? Hayatınızda kaç kere ulan keşke şu telefon yüz x zoom yapsaydı da ayın fotoğrafını çekseydim diyorsunuz. Ya da işte gökdelenin tepesindeki balkonda yer alan adamı çekseydim diyorsunuz. Bunun yanında işlemcinizin sınırlarını ne kadar zorladığınızı düşünüyorsunuz. Tamamını bir potada erittiğimizde S yirmi dört Ultra'ya gerçekten ihtiyacınız var mı? Bunu ciddi ciddi düşünmeniz gerek. Örneğin S yirmi dört Plus'ın kamerasına bir bakalım. Ana kamerada elli megapiksel çözünürlük ve f bir nokta sekizlik diyafram açıklığına sahip bir kamera yer alıyor. Bu kamerayı özellikle renkler konusunda çok beğendim. Canlı canlı ama yapay da hissettirmeyecek fotoğraflar çekiyor. Bu benim hoşuma gitti. Gece performansı da hiç fena değil. Bunun yanında dört K altmış F P S videolar çekebiliyorsunuz. sekiz K otuz F P S'te çekiyorsunuz ama her zaman söylüyorum yani şimdilik sekiz K işin biraz şov tarafı, hiç gerek yok. Yani dört K altmış F P S bize her zaman yetecektir. Benim en sevdiğim kamera ise bildiğiniz gibi her zaman söylüyorum ultra geniş. Burada f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip on iki megapiksellik bir kamera bulunuyor. Bu kamerayla yüz yirmi derecelik bir açı yaratabiliyorsunuz. Bu da standart değer zaten, hiç fena değil. Gayet iyi fotoğraflar çekiyor. Son olarak on megapiksellik bir telefoto kamerası var. Diyafram açıklığı f iki nokta dört ve üç x'e kadar zoom yapabiliyor. Ön kameraya geldiğimizde Ultra ile birebir aynı bir kamera yer alıyor. Yani işte fark çok fazla yok dediğim nokta burası arkadaşlar. Burada da f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip on iki megapiksellik bir kamera var. Fotoğraflarda hiç fena değil. dört K altmış F P S'e kadar video da çekebiliyor. Bunun yanında genel kamera performansını soracak olursanız da ortalamanın üstü bir Android kamerası olarak yorumlayabilirim. Sanırım bu cümle tam olarak ne demek istediğimi anlatacaktır. Şimdi Ultra'ya baktığımızda elbette artıları var. elli değil iki yüz megapiksellik bir çözünürlüğe sahip olması, bunun yanında üç x değil beş x optik zoom yapabilmesi ya da periskop lense sahip olması gibi. Bunlar tabii ki önemli farklar ama yani ne olursunuz şunu düşünün. Telefonunda periskop lens yok diye kaç kere ağlayarak uyuduk ya? Kaç kere umurumuzda olduğu bizim. Ha şunu dersiniz, abi ben veriyorum parayı. Elimdeki telefonda her özellik olsun. Belki bir gün kullanırım. O kullanmak istediğim anda elimde olsun istiyorum derseniz para cebinizde, siz bilirsiniz, ben karışmam. S yirmi dört Ultra alınabilecek En iyi Android cihazlardan birisi. Bununla ilgili bir derdim yok. Ama dediğim gibi kullanım amaçlarınızı düşündüğünüzde aradaki yirmi yirmi beş bin liralık farkı vermeye değer mi? Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Mesela yeni serinin en büyük vaadi yapay zeka uygulamaları. Circle to Search adında bir özellik var mesela. Bu özellikle telefonunuzun ekranında gördüğünüz her şeyi ama her şeyi yuvarlak içine alarak internette arayabiliyorsunuz. Mesela Aykut'un üstünde bir gömlek var. Çok hoşuma gitti. Buradan fotoğrafını çekiyorum. Circle bir daire çiziyorum. O gömleğe dair ne varsa internette alışveriş konusunda, görsel konusunda bir anda benim önüme çıkıyor. Bunun yanında diyelim ki bir film izliyorsunuz ve filmdeki bir hanımefendi ya da bir beyefendi çok yakışıklı ya da çok güzel geldi. Ya da merak ettiniz ya bu çok iyi performans sergileyen oyuncu kim acaba dediniz. Hemen alıyorsunuz bir circle içine. Diyor ki bu oyuncunun adı budur, bu oyuncu budur, bu kişidir. Kullanacağınız yerler olur eminim. Bu yapay zeka özellikleri zaten var. Başka uygulamalar indirerek, başka siteler kullanarak bunları yapabiliyoruz ama işin güzel tarafı S yirmi dört serisinde telefonun içine entegre bir şekilde gelmesi. Yani telefona gömülü bir yapay zeka özelliği bu. Bir tanesi de diyelim ki fotoğraf çektiniz ama birisi görüntüyü bozmuş. Yapay zeka hem seçim yaptığı kişiyi ya da objeyi yok ediyor hem de orayı mantıklı bir şekilde tamamlıyor. Şimdi burada Demet Akalın mutlu, Doğu Demirkol mutlu bu polemikten kurtulduğu için. Nuri Bilge Ceylan da muhtemelen mutludur. Konuyla alakası yok ama Zeki Demirkupuz yok diye. S yirmi dört serisinin diyeyim, Ultra'nın ya da Plus'ın değil de en etkileyici yapay zekası ise yabancı insanlarla, yani sizden farklı bir dili konuşan insanlarla iletişim kurarken bunu inanılmaz kolaylaştırması. Eğer bu biraz daha gelişirse yabancı dil öğrenmeye gerek kalmadı gibi bir duruma gelebilir yani durum. Bunu da yine bir örnekle anlatayım. Mesela bir kuryesiniz, tamam mı? Ve Suriyeli birisi size sipariş vermiş ama tam olarak nerede olduğunu bilemiyorsunuz. Arıyorsunuz, o size farklı bir dilde konuşuyor ya da tam olarak Türkçeyi anlatamıyor. E siz zaten Türkçe biliyorsunuz. Burada bir sıkıntı oluyor. Ama Galaxy A I'ın bir yapay zeka özelliği sayesinde siz buradan Türkçe konuşuyorsunuz. Karşıdaki kişi diyelim ki Arap'tır. Arapçaya otomatik olarak çevrilip o kişiye ses gidiyor. O da aynı şekilde Arapça konuşursa size Türkçe olarak geri geliyor. İnanılmaz iyi bir yapay zeka bu. Şu anda Türkiye'de kullanılmıyor ama sanırım Temmuz'da gelecek dediler. Yalan olmasın, eğer doğrusunu hatırlayamazsa lütfen yorumlarda yazın. Bu tarz durumlar olduğunda işte çok daha kolay bir şekilde yabancı uyruklu insanlarla anlaşabileceğiz. Yani biz mutluyuz. İki tane Doritos cubun alan Suriyeli mutlu. Bunun yanında yazdığınız bir mesajı farklı versiyonlara da çevirebiliyorsunuz. İsterseniz sosyal medya diline, isterseniz daha resmi, daha arkadaş canlısı, daha mail dili gibi farklı farklı versiyonları çevirebiliyorsunuz. Bunu da size kolayca yapabiliyor. Eğer hangisi hoşunuza giderse onu seçerseniz ya da hangi alanda kullanacaksanız. Bir başka yapay zekada yine zamanı olmayan kişiler için diyelim ki web sitesine girdiniz ve bir sürü yazı var orada. A I aracılığıyla bu web sitesini bana özetle diyorsunuz ve size o uzun yazı içindeki önemli konu başlıklarını çıkarıyor. Böylelikle daha az zaman kaybediyor ama bilgiye daha hızlı ulaşmış oluyorsunuz. Bahsettiğim bu yapay zeka özelliklerinin tamamı S yirmi dört serisindeki tüm cihazlarda var. Kullanmak için S yirmi dört Ultra almanıza gerek yok. Plus yine hepsini size yapabiliyor. Yapay zeka konusu aşağı yukarı bu kadardı. İsterseniz bir ekrandan bahsedeyim. Sonra da çok fazla tartışmaya yol açan o işlemci konusuna geleceğim. altı nokta yedi inçlik büyük olarak tanımlayabileceğim bir ekranı var arkadaşlar. iPhone on beş Pro Max ekranı da altı nokta yedi inç. Eğer onu büyük olarak tanımlıyorsanız burada da tam olarak karşılığı yer alıyor. Ekran gövde oranı da yüzde doksan birin üzerinde, hem de çerçeve olarak ince, şık bir çerçeveye sahip. Yani ben ne kadar büyük bir ekran hizmeti alabiliyorsam o kadar okey benim için. yüzde doksan bir de gayet iyi bir oran aslında.
Dinamik AMOLED iki X bir ekran bu arada. Aynı zamanda iki bin altı yüz nitlik parlaklığa kadar çıkabiliyor. iki bin altı yüz nit beklemeyeceğim bir oran. Onu söyleyeyim. Çünkü tam olarak bir amiral gemisi oranı. Onlar bile iki bin beş yüze kadar falan gidebiliyor. Genelde bu tarz cihazlarda işte bin beş yüz bin sekiz yüz hani çok da abartmazlar ama iki bin altı yüz bence gayet iyi bir oran. Sonra övüyor diyecekler. Vallahi iyi oran arkadaşlar. Ne yapayım ya? Paramı almadım ya. Ekran yenileme hızı ise yüz yirmi hertz. Bu zaten standart hale gelmiş durumda. Minimum o kadar olması gerektiğini düşünüyorum ben de bu arada cihazların. Bunun yanında tasarım olarak baktığımızda S yirmi dört Ultra'dan bayağı bir farklı olduğunu biliyoruz. Bu arada ben Ultra tasarımını çok seviyorum. O kenarda. Yani ikisini karşılaştırırsak ben Ultra'yı tercih ederim. Ama bağımsız değerlendirdiğimizde S yirmi dört Plus da gayet tatlı, şık. Biraz da klasik Samsung tasarımı gibi duruyor aslında. Eğer bu tasarımı seviyorsanız sizin zevkinize karşılık verecektir. Ama dediğim gibi ben Ultra tasarımını aslında daha çok seviyorum. O köşeli tasarım benim hoşuma gidiyor. Ama bu bir yandan da almamak için bir sebep. Çünkü eğer kullandıysanız çok köşeli bir telefon, biz telefonları ister istemez şu şekilde tutuyoruz. Bu bölgelerdeki sivrilikler bir süre sonra elimizi acıtabiliyor. Bunu bir yerde okudum. Okuduktan sonra fark ettim. Evet ya bak benim de parmaklarım acıyordu doğru falan diye. Sonradan farkına vardım diyebilirim. Bunu bir göz önünde bulundurmak gerekebilir eğer telefonu gün içinde çok uzun süre kullanıyorsanız. Armor alüminyum bir gövdeye sahip. Bunun yanında ultra titanyum bildiğiniz gibi. Titanyum hem daha dayanıklı hem de daha hafif bir madde. Hafif dediğime bakmayın. Hatta size direkt söyleyeyim. Ultra iki yüz otuz iki gram, bu cihaz yüz doksan altı gram. Yani titanyum daha hafif bir madde olmasına rağmen ultra ağır bir cihaz olarak tanımlanabilir. Plus ise yüz doksan altı gram gayet iyi bir hafifliğe sahip bence. Bunun yanında Armor alüminyum yine kendi içinde dayanıklı. Titanyumdan sonra ikinci, üçüncü sıraya falan yazarız. Bir de bunun yanında biz zaten cihazları her zaman kılıflı kullanıyoruz arkadaşlar. Yani ya bunu kılıfsız kullanacak kadar delikanlı değilim ben kendi adıma. Siz diyorsanız ki ben kılıfsız kullanırım, keyfin bilirsen sen bilirsin. Şimdi gelelim asıl tartışma yaratan konuya. Çünkü iki cihaz arasında kalan birçok kişi işlemci yüzünden S yirmi dört Plus'ı tercih etmemesi gerektiğini düşünüyor. Ultra'da şu ana kadarki en güçlü işlemcilerden biri yer alıyor. Snapdragon sekiz Gen üç. S yirmi dört Plus'ta ise Samsung'un kendi işlemcisi olan Exynos iki bin dört yüz var. Burada işlemcilerden birisi için daha iyidir, daha kötüdür diyerek geçmeyeceğim. Tamamen teknik verilerden bahsedeceğim. Kağıt üstünde baktığımızda sekiz Gen üç daha iyi bir işlemci. Bu zaten Allah'ın emri, biliyoruz yani. Ama bunun yanında teknik verilerle gittiğimizde arada çok fazla fark olmadığını görüyoruz. N L Tech adında bir YouTube kanalı var ve yaklaşık yirmi dakikalık bir video yaparak iki telefon işlemcisini karşılaştırmışlar. Ve tek çekirdekle çift çekirdekte işlemcilerin performansı bu şekilde. Arada çok fazla fark yok aslında. Antutu testine baktığımızda sekiz Gen üç yüzde sekiz farkla daha iyi çıkıyor. Bunun yanında stres testinde de Ultra önde ama S yirmi dört Plus'ın daha stabil çalıştığı görülüyor. Sıcaklık testlerine bakıldığında ise sekiz Gen üç iki derece daha az ısınıyor. Bu konuda işlemcinin bir artısı var ama soğutma sistemi S yirmi dört Ultra'nın çok daha iyi. Bu yüzden iki derecelik farkla daha önde çıkması bence okey bir şey. Son olarak batarya testlerine bakıldığında Snapdragon sekiz Gen üç ki beş bin miliamperlik bir pili var S yirmi dört Ultra'nın, on beş saatlik bir performans sergiliyor. S yirmi dört Plus'ın pili ise dört bin dokuz yüz miliamper. Bu da on üç saat yirmi iki dakikaya karşılık gelmiş. Aradaki fark bir saat otuz sekiz dakika gibi bir şey.
Bu arada isterseniz o YouTube kanalının videosunu izleyebilirsiniz çünkü yirmi dakika boyunca tamamen teknik verilerle inceleniyor. Ben birkaç tane önemli noktayı almaya çalıştım sizin için ve hepsine baktığımızda Snapdragon sekiz Gen üç kesinlikle daha iyi bir işlemci ama aradaki fark öyle görüldüğü gibi bir uçurum değil. Hatta bazı testlerde Exynos iki bin dört yüzün daha önde çıktığına dair haberler var. Tam olarak bu dediğim cümleyi Google'a yazarsanız karşılığı çıkabiliyor size. Yani kağıt üstüne baktığımızda Snapdragon sekiz Gen üç hem pratikte hem de kağıt üstünde daha iyi, yani bunu söyleyecek bir şey yok. Ama ben ilk cihaz alacağım zaman işlemcilerini araştırırken özellikle YouTube videolarında anlatanlara değil de yorum yazanlara baktığımda herhalde dedim bu Exynos iki bin dört yüz yani alev alıyor, patlıyor, çatlıyor, çöp bir işlemci olarak baktım ama teknik olarak karşılaştırdığımızda o kadar da bir sıkıntı yok. Günün sonunda Exynos iki bin dört yüzlü bir cihaz alınır mı derseniz yirmi beş bin lira daha ucuza bence çatır çatır alınır, cayır cayır da kullanılır arkadaşlar. Bu arada S yirmi dört Plus'ın sekiz Gen üçlü bir versiyonu da var ama o Türkiye'de satışa sunulmadığı için hiç anlatmaya gerek bile duymuyorum açıkçası. RAM tarafında ise on iki gigabaytlık bir oran görüyoruz. Sanal RAM değil, yerleşik RAM'den bahsediyorum. Bunun yanında iki yüz elli altı gigabayttan başlayan bir depolama alanı var. Bence iki yüz elli altı yeterli. Bugüne kadar kullandığım bütün telefonları iki yüz elli altı gigabayt olarak aldım ve henüz doldurabildiğim bir depolama alanı olmadı. Eğer anormal video çekmiyorsanız, anormal bir indirme kaldırma işlemi yapmıyorsanız sıkıntı olmayacaktır, size yetecektir diye düşünüyorum. Şimdi tekniğe bu kadar girmişken isterseniz pratiğini de kendimiz görelim. Bir oyun testi yapalım. Ondan sonra tekrar burada buluşalım. Testin öncesinde cihazın sıcaklığını ve şarj miktarını ölçüyorum. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar bir oyun oynayacağım. Süre sona erdi ve tekrar şarj miktarıyla sıcaklığı ölçüyorum. Exynos iki bin dört yüz için özellikle soruyorum. Düşüncenizin karşılığını verdi mi? Beklediğiniz kadar şarjı azaldı mı ya da ısındı mı? Lütfen yorumlarda belirtin. Şimdi şarj farkını da gördüğümüze göre az önce de söylediğim gibi dört bin dokuz yüz miliamperlik bir bataryası olduğunu söyleyeyim. Bununla ilgili kağıt üstü veriler var. Hemen onu da aktarayım size. Çok bir önemi yok ama yirmi yedi saat Wi-Fi'da, yirmi altı saat hücresel veride ve otuz bir saat video oynatmayla doksan iki saatte müzik dinleme imkanı sunuyoruz diyor ama kağıt üstünde. Bunlar veriler ama benim için hiçbir önemi yok mesela. Sadece size yazanı söyledim yani. Ben deneyimi görmeyi tercih ediyorum ki oyunda da gördük zaten. Samsung hem uygulama optimizasyonu hem de pil optimizasyonu konusunda iyi iş çıkaran bir marka. O yüzden ortalama bir kullanımda bir günü rahatça çıkaracağınızı düşünüyorum. Bunun yanında pille ilgili aslında çok da fazla söyleyecek bir şey yok. Eğer tecrübe ettiyseniz lütfen belirtin yorumlarda. En azından daha uzun deneyiminde karşılığını almış olayım sizden. Şarj tarafına geldiğimizde kırk beş wattla hızlı şarj yapabiliyorsunuz. Kutu içinden adaptör çıkmıyor, bir tane kablo çıkıyor gariban. Bunun yanında da eğer kablosuz şarj etmek istiyorum ben derseniz de on beş wattla bunu yapabiliyorsunuz. Ben çok kablosuz şarjı tercih etmiyorum. Çok yavaş geliyor bana. Ama yine de belli anlar varsa sizin kullanmak zorunda olduğunuz, bunun da karşılığı var cihazda. Şimdi bir genel toplam yaptığımızda arkadaşlar, bireysel olarak baktığımızda gayet elimizde kullanabilecek iyi bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında Ultra ile yan yana koyduğumuzda eğer cebimizde paramız varsa, ayırabileceğimiz bir bütçe varsa tabii ki Ultra alın derim. Bu kenarda. Yani parayla ilgili bir derdimiz yoksa. Ama abi benim elimde işte yetmiş beşe de çıkarım ama elli bin lira da veririm. Gerçekten verimli, verdiğim paranın karşılığını alacağım bir cihaz istiyorum derseniz gerçekten S yirmi dört Plus hakkı yenmemesi gereken bir cihaz arkadaşlar. Ve tüm seriye baktığımda ilk önereceğim cihaz kesinlikle S yirmi dört Plus olacaktır. Peki sizin elinizde yetmiş beş bin lira olsa ama gerçekten karşılığını alacağınız bir cihaz isteseydiniz Ultra'yı mı tercih ederdiniz yoksa S yirmi dört Plus'ı mı?
Lütfen yorumlarda belirtin. Bunun dışında eğer video sizin için faydalı olduysa, hoşunuza gittiyse kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz vallahi çok sevinirim. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.